Burada kaldı.
Hazırız ya, bot burada zaten biz her sene yapıyoruz biz bunu.
İnşallah buranın sonu çözülür böyle. Oğlum kaç arkamdan bir topla çekecek.
Evet sevgili seyirciler, işte görüyorsunuz ki çam dibinde bir kayıkla yüzen kişi.
Bir tane eksiklik kalmadı.
Oğlum ben de haberciyim ondan. Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz ki İzmir'de inanılmaz bir atmosfer var. Bakın arkadaşı görüyorsunuz, kayıkla beraber yüzüyor.
Allah senin belanı versin.
Denize gitmeye gerek yok.
Çek yavaş yavaş abi, çek. Çek, görsünler halimizi. Dükkanları su bastı. Bundan sonra böyle.
Evet, ben de bir konuşma yapayım sonra.
Çıkayım artık, yeter mi?
Senelerdir belediye sürekli konuşuyor.
Yıllardan beri sokakta bu rezilliği çekiyoruz. Dükkanları su basıyor. Kaç sefer Bornova Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru yaptık ama hiç ilgilenen olmadı. Ne yazık ki halimiz son durum görüyorsunuz. Botla karşıdan karşıya geçtik. İnsanları geçirdik. Arabalar kaldı. Yaşlı insanlar kaldı. Onları geçirdik. O şekilde. Hani bir önce şu lağımların altyapının yapılmasını istiyoruz bu mahallede en azından. Tabii ki biz de zevk olsun diye yüzmeye başladık ama son insanlar geçemedikçe biz yardım etmeye çalıştık o şekilde. Ama yıllardan beri her sene yaşıyoruz bunu. Her sene botla yüzüyoruz burada. O yüzden dükkan tutuyorum bunu. <laughs> Ya tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
İzmir'de bu çam dibinde yıllardır bu rezaleti yaşıyoruz. Benim ileride dükkanım var. Trafik takip işleri yapıyorum. Ya bu rezilliği her sene çekiyoruz. E kardeşim neymiş? AK Parti kazanmasın, C H P kazansın. Buyur C H P. Ya ulaşamıyoruz işte, burada kaldık. Bak arkadaşımız ne güzel botla geziyor. Bu rezilliği ben çekmek zorunda mıyım? Veya insanlar çekmek zorunda mı? Yıllardır konuşuyoruz. Yıllardır. Altyapı. Çek, hiçbir şey yok. Ya kardeşim buranın altyapısı nasıl yapılıyorsa bilmiyorum ben. Belediyenin çalışması gerekiyor kardeşim.
Ama güzel.
Of. Yok. والله ما يمشي هذا. والله واحد يشبع ها هيك.
Oğlum ne